Evde çok güzel oyun yaptım. Balonları sepete koy oyunu.
Şimdi
Şimdi ilk önce oyunumuzu tutan bir şey lazım. Bunu yaptık. Bu çok kolay. Bu şekilde katladım ve yapıştırdım.
bant Oye.
Bantladım ki bozulmasın diye. Tamam mı? Şimdi başka bir şey geçiyoruz. Şimdi minik balonlarımı çizmemiz lazım.
Ben
Arkasını yapmadım. Malım. Siz minnoşsunuz, arkayı çizin, tamam mı? Yoksa gebertirim.
dedim.
Neyse, iki tarafını da bantladım. Suya koyduğumuz için sağlam olması lazım.
Oye.
Şimdi bunları kestikten sonra güzelce kesiyoruz. Şimdi sepetimizi yapmamız lazım.
Se
Sepeti biraz büyük yapın çünkü gerçekten de çok zordu. İçine koyamadım.
bu
Burada anne olduğum için çok güzel döktüm dökmeden yere. Oye.
Çok güzel döktüm. Minnoşlar görmüşler, minnoşlar sevmişler. Oye.
Neyse, ciddi olalım. Şimdi bunun içine hava bırakmamız lazım.
ben
Havasını çıkardım ve kapattım. Şimdi bunu bağlamamız lazım. Bu şekilde yerleştiriyoruz.
ar
Arkasını da böyle yapıştırdım ve bitirdik. Eskiden küçükken böyle bir oyun vardı.
işte
İşte onun aynısını yaptım. Gördünüz mü? Balon girecek içine.
çok
Tatlı ama sepeti biraz küçük yaptım. Siz öyle yapmayın bak.
dım.
Vallahi çakarım, vallahi terliklerim, vallahi sinirlendim ha. Neyse, takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz minnoşlarım.
Meow meow meow. Pisi pisi. Meow meow.